Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz zamirler. Arkadaşlar, zamirler ismin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen isim soylu kelimelerle bazı eklere denilir. İsim soyludurlar, isimlerin yerini geçici olarak tutarlar, isim çekim ekleri alabilirler, tekil ve çoğul şekilleri vardır, cümlede tek başlarına görev üstlenebilirler, birçok sıfat zamir olarak da kullanılabilir, bir ya da birden fazla ismin yerini tutabilirler diyoruz zamirler için. Sözcük durumunda ve ek durumunda olmak üzere iki çeşittir zamirler arkadaşlar. Sözcük durumundakiler kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleridir. Ek durumunda olanlar ise iyelik zamirleri, ilgi zamirleri. Kişi zamirleri şahıs isimlerinin yerine kullanılabilen zamirlerdir arkadaşlar. Tekil ve çoğul halde bulunurlar. Birinci tekil kişi olarak ben, ikinci tekil kişi olarak sen, üçüncü tekil kişi olarak o kelimeleri. Birinci çoğul kişi olarak biz, ikinci çoğul kişi olarak siz ve üçüncü, üçüncü çoğul kişi olarak ise onlar kelimeleri şahıs zamirleridir. Yine kendi sözcüğü de şahıs zamiridir arkadaşlar. Bu zamire dönüştürük zamiri de denilir. Bırakın kendi işini yapsın derken yine buradaki kendi sözcüğünün de şahıs zamiri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İşaret zamirleri kişi isimleri dışındaki bütün nesne ve kavram isimlerinin yerini işaret anlamıyla tutan kelimelerdir diyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok lezzetliydi. Bu cümledeki bu kelimesi, ötekini giyersen daha iyi olur cümlesindeki öteki kelimesi, biri şunun fiyatını söyleyebilir mi cümlesindeki şunun kelimesi de yine işaret zamiridir diyoruz. Yine burada görmüş olduğunuz bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, bura, şura, ora, burası, şurası, orası, burada, şurada, orada, buradan, şuradan, oradan, buralar, şuralar, oralar, öteki, beriki ve karşıki kelimeleri de yine birer işaret zamiri olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Belgisiz zamirler birden fazla ismin yerini tutan, hangi ismin yerini tuttuğu açıkça belli olmayan zamirlerdir. Bunların çoğu belgisiz sıfatlara iyelik eki getirilerek yapılmıştır arkadaşlar.
Örneklerdeki herhangi birini alalım, birazını sonra kullanalım. Hepsi geçmişten gelen sorunlardı. Birkaçı yerinden kalktı. Herkes böyle düşünür. Cümlelerindeki herhangi biri, birazı, hepsi, birkaçı ve herkes kelimeleri açıkça bir ismi belli etmediği için nedir diyoruz? Belgisiz zamirlerdir diyoruz arkadaşlar. Soru zamirleri soru yoluyla isimlerin yerini tutan zamirlerdir arkadaşlar. Beni kim çağırdı cümlesindeki kim, vazoyu hangisi kırdı cümlesindeki hangisi, çocuklara neler aldın cümlesindeki neler kelimesi, yanında ne getirdin cümlesindeki ne kelimesi yine e, zamiri e, soru yoluyla e, bulduran, soru yoluyla isimlerin yerini tutan zamirlerdir diyoruz arkadaşlar. Sözcük durumundaki zamirlerden sonra bir de ek durumundaki zamirlerimiz vardı. İyelik zamirleri ve ilgi zamirleri değil mi arkadaşlar? İyelik zamirlerini görüyorsunuz. Yine aynı şekilde birinci tekil şahıs iyelik eki, çoğul şahıs iyelik eki, yani tekil ve çoğul şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunların örneklerini incelediğimizde arkadaşlar birinci tekil şahıs iyelik ekini alan benim defterim. Burada bir ne söz konusu? Ait olma durumu, bir aitlik söz konusu. Birinci tekil şahsa aitliğini bildiriyor değil mi? Benim defterim. İkinci tekil şahısa aitliğini bildiren eki almış olan isim senin defterin değil mi? Buradaki defterin kime ait? İkinci tekil şahsa ait. Üçüncü tekil şahsa ait olma durumu onun defteri. Yine çoğulda da bunlar gibi birinci çoğul şahısın örneğine bakıyoruz. Bizim defterimiz. İkinci çoğul şahıs iyelik ekini alan sizin defteriniz ve üçüncü çoğul şahıs iyelik ekini almış olan onların defterleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada bir ne söz konusu? Ait olma durumu söz konusu. Bir diğer ek durumundaki zamirimiz ise ilgi zamiri. Öyle değil mi arkadaşlar? Ki eki ilgi zamiridir diyoruz arkadaşlar. Benim kalemim kalın, seninki ince. Kitabın yoksa benimkini alabilirsin. Senin çantan çok güzel, benimki o kadar güzel değil. Telefonum bozuldu, seninkini kullanabilir miyim? Hiçbir yemek anneninkini tutmaz. Burada yine ne olmuş arkadaşlar? Ki eki gelerek kelimelere ne olmuş? Kullanılacak olan isim kullanılmadan onun yerini tutmuş. Öyle değil mi arkadaşlar? Benim kalemim kalın, senin kalemin ince. Bu şekilde söylememiz gerekiyordu ama bu şekilde söylemiyoruz. Seninki ince şeklinde de söyleyebiliyoruz. Buradaki ilgi eki bu kelimeyi karşılıyor mu? Evet karşılıyor. Onun yerini tutuyor mu? Evet tutuyor.
Kitabın yoksa benimkini alabilirsin. Kitabın yoksa benim kitabımı alabilirsin şeklinde söylenmesi gerekiyordu. Ama nasıl söylenmiş? Benimkini alabilirsin. Senin çantan çok güzel, benim çantam o kadar güzel değil. Yerine benimki o kadar güzel değil denilmiş değil mi? Telefonum bozuldu, senin telefonunu kullanabilir miyim denilmemiş. Telefonum bozuldu, seninkini kullanabilir miyim? Yine burada ki eki oradaki ismin yerini tutmuş değil mi arkadaşlar? Oradaki nesnenin yerini tutmuş. Hiçbir yemek annenin yemeğini tutmaz. Burada da yine bir ismin yerini tutmuş diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzu şöyle bir toparlayacak olursak eğer, zamirlerle ilgili ne söyledik arkadaşlar? Zamirler ismin yerini geçici olarak tutabilen, isim gibi kullanılabilen isim soylu kelimelerle bazı eklere deniliyor dedik. İki çeşidi vardır dedik. Sözcük durumunda ve ek durumunda olmak üzere. Sözcük durumundaki zamirler kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleriydi. Ek durumundakiler ise iyelik ve ilgi zamirleridir dedik değil mi arkadaşlar? Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Bundan sonraki videolarımızı da takip etmek için kanalımıza abone olmayı, bugünkü videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.